Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere bir dönem çok sevilen dizilerden olan Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in dizisi olan Erkenci Kuş dizisinden sizlere çok özel görüntüleri sunmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Can Yaman ve Demet Özdemir çok seviliyor. Birbirlerine karşı da çok iyiler. Herkes onları çok beğeniyor. Ben de sizler için özel karelerini sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve sizlere Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan her zaman yepyeni kareleri sunacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizler de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Can Yaman'ın yepyeni haberleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Can Yaman çok özel haberler geliyor. Sizler de izlerseniz bu haberleri duyabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.